Yine her sene olduğu gibi bu sene de 93. Oscar adaylıkları açıklandı. 15 Mart'ta açıklanan adaylıklara yine birbirinden güzel projeler damga vurdu. Ve tabii ki en çok merak edilen kategorilerden birisi de en iyi film kategorisiydi. Bakalım bu kategoriye hangi filmler aday oldu? The Father. Aslında son 10 yılın en beğenilen yeni oyunu olan Le Pere'in film versiyonudur. Filmin yönetmen koltuğuna aynı zamanda Le Pere'nin de yazarı olan Fransız oyun yazarı Florian Zeller oturmuştur. Başrollerinde ise iki usta oyuncu Olivia Colman ve Anthony Hopkins yer almaktadır. Film Alzheimer hastalığını merkeze alıyor. Babası Alzheimer hastası olan Anne, türlü bakıcılardan sonra en iyi kararın birlikte yaşamaları gerektiğine inanıyor ve babasını kendi evine getiriyor. Anne, babası Anthony ile zamansız bir hayata başlıyor. Anthony her şeyi unutuyor. Kim olduğunu, nerede yaşadığını, zaman kavramı birbirine girmiş ve bu olaylar hem kendisini hem de kızının hayatını etkiliyor. Ve en sonunda hastalığın en son evresine girerek çocuklaşıp geçmişine saplanıp orada yaşamaya başlıyor. Geçmişte bir kaza sonucu kaybettiği kızından annesine kadar hatırlaması en güç olan şeyleri hatırlıyor. Film gerçekten bir Alzheimer hastasının neler yaşadığını, hastalık boyunca olan süreci en ince ayrıntısına kadar iniyor ve içinize işliyor. Donuk ve anlamsız bakışlarıyla Anthony Hopkins'in performansı inanılmaz. Gerçekten tüm profesyonelliğini ve ustalığını ortaya koymuş. İzlerken dramayı dibine kadar hissediyorsunuz ve herkese hitap etmeyen bir film. Özellikle başından böyle bir olay geçenler için. Bir tiyatro oyunu sinemaya uyarlansa ancak bu kadar iyi uyarlanabilirdi. Film Anthony Hopkins'in en iyi erkek oyuncu, Olivia Colman'ın en iyi yardımcı kadın oyuncu adaylıklarının yanı sıra en iyi uyarlama senaryo, en iyi prodüksiyon tasarım ve en iyi film kurgusu kategorilerinde 5 farklı adaylığı daha bulunuyor. Judas and the Black Messiah biyografik drama filmidir. Yönetmeni Shaka King'dir. Filmin senaristliğini de William Berson ile birlikte üstlenmiştir. Başrollerinde Daniel Kaluuya, Lakeith Stanfield gibi isimler yer almaktadır. Ayrıca her iki oyuncunun da en iyi yardımcı erkek oyuncu kategorilerinde adaylıkları vardır. Filmin en iyi özgün senaryo, en iyi sinematografi kategorilerinde de adaylıkları bulunmakta. Filmin konusuna gelirsek, Black Panther adlı partinin Illinois başkanı olan Fred Hampton'ın mücadelesiyle partinin bir üyesi olan William O'Neill'in hikayesine dayanıyor. Amerika'da 1968 senesindeki ırkçılığa karşı kurulan partilerle Amerikan polisleri arasındaki gerilimi işleyen film aslında o senelerde yaşanan gerçek bir olayı anlatıyor. Fred, Martin Luther King, Malcolm X ve Muhammed Ali gibi isimlerin izinden giden ve ırkçılığa karşı çıkan, ayrımcılığa uğrayan insanlara yardım etmek ve seslerini duyurabilmek için Black Panther adına bir parti kurar. Bu partinin bir üyesi olan William ise FBI rozetiyle dolandırıcılık yapan birisidir. Bir gün polise yakalanır. Black Panther üyesi olduğu için FBI devreye girer ve onun kendilerine çalışması için casusluk teklifinde bulunur. Aksi halde işlediği suçlardan ceza alacaktır. William da hapse girmesin diye bu teklifi kabul eder ve FBI için çalışmaya başlar.
Fred'in öldürülmesine ve Black Panther'in kısa süreliğine dağılmasına rolü büyüktür. Filmde gerçek kesitlere de yer verilmesi bizi olayın merkezine kolaylıkla çekiyor. Başta izlerken sıksa bile olayları anladıkça sürükleyiciliği artan bir film. Biyografik filmleri seviyorsanız eğer hiç kaçırmayın derim. Mank. 4 Aralık 2020'de Netflix'te yayınlanan filmin yönetmeni Seven, Fight Club ve Gone Girl gibi filmlerin yönetmenliğini de yapmış. Ayrıca yine Netflix'te Mindhunter'ın yapımcılığını ve yönetmenliğini üstlenmiş David Fincher'dır. Senaryosunu ise David Fincher'ın 2003'te kaybettiği senarist ve gazeteci olan babası Jack Fincher yazmıştır. Jack Fincher'ın 30 yıl önce kaleme aldığı film 1930'ların Hollywood'una geçmektedir. Aslında konusu kulağa tanıdık gelen 1941 yapımı Citizen Kane filminin senaristi Mank olarak da bilinen Herman J. Mankiewicz'in filmin senaryosunu ortaya çıkarma süreci hakkında olan 2020 yapımı Amerikan biyografik drama filmidir. Filmde Mank yine Citizen Kane filminin yönetmeni ve senaristlerinden biri olan zamanın önemli isimlerinden Orson Welles tarafından iki yardımcı ile birlikte bir çiftlik evine yerleştirilir ve senaryoyu bitirmesi için sadece 2 ay verilir. Mank hayatının belki de dönemin en iyi filmini yazıyordur. Bu senaryoyu ortaya çıkarmak için tabii ki de dönemin Hollywood'undan yararlanmıştır. Endüstrinin nasıl işlediğini, insanların neleri göze aldığını ve kimlerin söz sahibi olduğunu tüm çıplaklığıyla anlattığı, belki de etkisinden korkulduğu için hiçbir zaman çekilmeyip tozlu raflarda yerini alacak bir senaryo yazmıştır. Ancak bu senaryo Orson Welles'in de yardımıyla beyaz perdeye yansıtılmıştır. Bu tartışmalı filmin ikisi de en iyi özgün senaryo Oscar'ı almışlardır. David Fincher'ın bu olayları filme çekmesiyle eskiden kapanmış ya da unutulmuş olayları da gün yüzüne çıkarmış ve film endüstrisinde etkili olan siyasetten medyaya kadar bütün etkenleri de değinmiş oldu. Fincher'ın ilk siyah beyaz filmi olan Mank, dönemin sinematografisini ve estetiğini tam anlamıyla hissettiriyor. 2 saat 12 dakika olan filmin biyografik oluşu dönemin olaylarına hakim olmayı gerektiriyor. Eğer diyaloglardan değil de daha çok aksiyondan hoşlanıyorsanız size göre bir film değil. Gelelim dönemin karakterlerini canlandıran, özenle seçilmiş birbirinden yetenekli oyunculara. Bizi 30'lu yıllara götüren filmde Gary Oldman Mank yani Herman J. Mankiewicz'i, Amanda Seyfried Marion Davies'i, Lily Collins Rita Alexander'ı canlandırmaktadır. En iyi erkek oyuncuya Gary Oldman, en iyi yardımcı kadın oyuncuya Amanda Seyfried, en iyi yönetmene de David Fincher, kostüm tasarım, orijinal film müziği, ses miksajı, prodüksiyon tasarımı, sinematografi, makyaj ve saç tasarımı kategorilerinden oluşan toplam 9 Oscar adaylığı bulunmaktadır. Minari, Lee Isaac Chung tarafından yazılıp yönetilen 2020 yapımı Amerikan drama filmidir. Dünya prömiyerini 26 Ocak 2020'de Sundance Film Festivali'nde yapmıştır.
Film 1983 yılında Koreli Yi ailesi Kaliforniya'dan Arkansas eyaletindeki yeni kırsallarına taşınan ve burada ailenin babası Jacob'ın geçimlerini sağlamak için Dallas'taki tedarikçilere yetiştirdiği Kore ürünlerini satmayı uman 6 yaşındaki oğulları David'in kalp rahatsızlığı olduğu ve anne babanın işte çalıştığı için çocuklarının başına Kore'den büyük annelerinin getirilmesini konu edinir. Film SAG'da ve BAFTA'da Youn Yuh-jung'un en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü, Golden Globe'da yabancı dilde en iyi film ödülünü kazanan film, Oscar'da en iyi erkek oyuncuya Steven Yeun, en iyi yardımcı kadın oyuncuya Youn Yuh-jung, en iyi yönetmene Lee Isaac Chung, en iyi orijinal film müziği, en iyi özgün senaryo kategorilerinde adaylıkları bulunuyor. Nomadland. Golden Globe ve BAFTA'da en iyi film ödüllerini silip süpüren Nomadland, haliyle Oscar'da iddialı bir isim. Tamamıyla Chloe Zhao'nun yönetmenliğini, yapımcılığını ve senaristliğini üstlendiği filmin başrolünde usta isim Frances McDormand yer alıyor. Filmin konusuna gelirsek, baş kahramanımız Fern, eşi Boo'yu kaybettikten sonra Nevada'dan ayrılır ve ekonomik sıkıntı yüzünden eşyalarını satıp minibüsünü karavan haline getirir ve yola koyulur. Karavanı onun için bir evdir artık. Aslında tamamıyla yalnız değildir. Çıktığı bu yolda bir sürü insanla ve onun hikayeleriyle karşılaşır. Her ne kadar farklı hayatlarla karşılaşsa da içten içe yalnızdır ve en sonunda kendi dünyasıyla baş başa kalır. Hayat ve yolun getirdiği zorluklarla mücadele eder. Geçmiş anılarından kopamaz, gittiği her yere onları da götürür. Emekli olacak yaşta olmasına rağmen gittiği her yerde çalışır. Belki de hayatında ilk defa bu kadar özgür olmanın ve yolun getirdiği bütün güzelliklerin tadını çıkarıyordur. Filmde Dave karakterini canlandıran yardımcı roldeki David Schraen hariç gerçek göçebelere Linda May, Swankie ve Bob Wells'e de yer verilmiş. Filmin ortaya çıkış hikayesine gelirsek, Nomadland, Surviving America in the 21st Century adlı 2017'de yayınlanan Amerika'daki büyük durgunluk nedeniyle mevsimlik iş arayışında olan yaşlı göçebe insanları ele alan bir kitap uyarlamasıdır. Frances McDormand ve Peter Spears kitabın film yayın haklarını alıp Chloe Zhao ile görüşmüşlerdir ve Zhao filmin senaryosunu yazmayı kabul etmiştir. Filme gelirsek, genellikle göçebe hayata ve karavandaki yaşama dikkat çeken film tam bir belgesel havasında. Avantajlarının yanı sıra yolun zorluklarını, karavan hayatının dezavantajlarını da anlatıyor. Durağan olması ve orta yaş insanlarına odağı alması izlerken biraz sıkabilir. 11 Aralık 2020'de Venice Film Festivali'nde premier yaparak Altın Aslan kazanan film 19 Şubat 2021'de Hulu'da yayınlandı. Golden Globe ve BAFTA'da Frances McDormand'ın en iyi kadın oyuncu ve Chloe Zhao'nun en iyi yönetmen ödüllerinin kazanmasının yanı sıra filmin Oscar'da en iyi kadın oyuncu, en iyi yönetmen, en iyi uyarlama senaryo, en iyi film kurgusu, sinematografi ve en iyi film kategorisi de dahil toplam 6 dalda adaylığı bulunuyor. Promising Young Woman.
BAFTA'da en iyi İngiliz filmi ve en iyi özgün senaryo ödüllerini kazanan filmin yönetmenliğini, senaristliğini ve yapımcılığını Emerald Fennell üstlenmiş. Ayrıca yapımcıları arasında Margot Robbie de yer almakta. Filmin konusu küçüklükten beri en yakın arkadaşı olan Nina bir tecavüz olayına kurban gitmesiyle Carey Mulligan'ın canlandırdığı ana karakterimiz Cassie arkadaşının intikamını almaya çalışmaktadır. Doktor olmak için tıp fakültesinde okuyan Cassie en yakın arkadaşının başına gelenleri, okul ve hukuk da dahil olmak üzere bu olayı örtbas etmesiyle adaletsiz bir şekilde işleyen süreci daha fazla kaldıramamıştır ve harekete geçmek için okulu bırakmıştır. Ailesiyle birlikte yaşayan Cassie bir kahve dükkanında çalışmakta. Günün birinde eski okul arkadaşı Ryan'la karşılaşarak Nina'nın ölmesinde sorumlu olan kişilere ulaşması kolaylaşır. Sorumlu olan herkesin onun neler hissettiğini anlamalarını sağlar. Nina'nın evlenmek üzere olan tecavüzcüsünün bekarlığa veda partisine katılır. Tek amacı Nina'yı hatırlamasını sağlamak ve hiçbir şeyin o kadar kolay olmadığını göstermektir. Onu kendi adaletiyle cezalandıracakken yine aynı adam tarafından öldürülür. Ama bu sefer hem kendinin hem de Nina'nın intikamını almıştır. Ölmeden önce kendisine yardım eden herkese notlar bırakmış, onlar da harekete geçip sonunda Nina'nın tecavüzcüsü ve Cassie'nin katili düğün günü tutuklanmıştır. Filmde yaşanılan diğer olaylar ise eleştirilere maruz kaldı. Cassie'nin gece kulüplerine giderek sarhoş numarası yaparak onun bu durumundan yararlanmak isteyen erkeklerin Cassie'yi evlerine götürüp istismar etmeye çalıştıklarında kendisinin ayık olduğunu açığa vurup onları cezalandırması bazı eleştirilere yol açtı. Bazı eleştirmenler filmin yönetmeni Emerald Fennell'ın kadınlar sarhoş olduklarında ve açık saçık kıyafetler giydiğinde erkeklerin istismarına maruz kalır mantığını desteklediğini söylerlerken, feministler de erkeklerin bu durumdaki bir kadından faydalanmasının bir hak olduğunu savunmasının yanlış olduğunu sert bir dille eleştirdi. Her ne kadar filmin sinematografisi dark bir temaya sahip olmasa da dramı ve gerilimi sonuna kadar hissediyorsunuz. Filmin ortasına gelip ne oldu şimdi, her şey buraya kadar mıydı, bitmesine daha var oysa ki demeniz bir yükselip bir alçalan temposundan kaynaklanıyor. Sürükleyiciliğini ara ara bozulan temposundan kaybediyor. Dünyada da artan kadın cinayetlerine ve istismarına dikkat çekilmeye çalışılsa da adaletin ancak bir eylem sergilendiğini işlediğini, kadının kadına yaptığı düşmanlıktan tutun dünyada hiç iyi niyetli erkek yoktur gibi mesajları da içermesi filmin dikkat çekmeye çalıştığı konudan sapıyor. Dünya premierini 25 Ocak 2020'de Sundance Film Festivali'nde yapan ve 25 Aralık 2020'de Amerika Birleşik Devletleri'nde Focus Features tarafından vizyona giren film, Oscar'da Carey Mulligan'ın en iyi kadın oyuncu, Emerald Fennell'ın en iyi yönetmen adaylıklarının yanı sıra en iyi özgün senaryo, en iyi film kurgusu kategorileri de dahil olmak üzere toplam 5 adaylığı bulunmaktadır. Sound of Metal.
Dünya prömiyerini 6 Eylül 2019'da Toronto Film Festivali'nde platform ödülü programında yapan Amazon Studios tarafından 20 Kasım 2020'de sinemalarda, 4 Aralık 2020'de de Prime Video'da yayınlanan film, Riz Ahmed'in işitme duyusunu kaybeden, metal müzik yapan bir davulcu olan Ruben'i canlandırdığı 2019 yapımı bir drama filmidir. Kız arkadaşıyla birlikte bir karavanda yaşayıp müzik yapıyorlardır. Turnedeyken Ruben'in birdenbire duymamaya başlaması hayatlarını değiştirecektir. Yaptığı müzikten dolayı uzun süre yüksek sese maruz kalan Ruben, işitme duyusunu yitirmeye başlamıştır. Doktora giderek durumunu öğrenir ve ameliyat olup implant takılarak tekrar eskisi gibi duyabileceği umudu verilir. Kız arkadaşı Lou da bir çözüm yolu bulmaya çalışırken işitme duyusunu kaybeden insanlara işaret dili öğreten, sahip çıkan ve onları barındıran bir kurum bulurlar. Burada Vietnam Savaşı'nda işitme duyusunu kaybeden bir yandan da alkolik sorunlarıyla mücadele eden Joe ile tanışırlar. Ancak Joe, Lou'ya burada kalmamasını söyler. Her ne kadar Ruben buna engel olmaya çalışsa da her şeyin eskisi gibi olacak umudu onlara bu ayrılığı yaşatır. Ruben topluluktaki insanlara uyum sağlamaya çalışırken bir yandan da işaret dilini öğrenmeye gayret gösteriyordur. Bir gün Lou'nun neler yaptığına bakmak istediğinde onu Paris'te kendi müziğini yaparkenki videosuyla karşılaşır ve ameliyat fikri artık cazip gelmeye başlamıştır. Karavanını satıp en sonunda ameliyat olur ancak umduğu gibi olmamıştır. İşitme cihazındaki sesler boğuk ve cızırtılı geliyordur. Alışacağını düşünüp karavanı geri almak için Joe'dan para ister. Ancak Joe buradaki insanlara bir gün duyabilecekleri umudunu vereceğinden ve burada yaptığı şeyi sarsacağı için Ruben'den gitmesini ister. Kız arkadaşının yanına Fransa'ya gider ve Lou'yu değişmiş bulur. Onun hayatına ayak uyduramayacağını ve eski günlerdeki gibi olamayacaklarını anlayıp onu terk eder. Bir banka oturup etraftan gelen sesleri dinlemeye başlar. Bütün sesler büyük bir gürültüyle beyninin içinde dans etmesine katlanamaz ve işitme cihazını çıkararak artık yeni normalinin bu olduğunu, hayatına bu şekilde devam etmesi gerektiğini kabul eder ve anın tadını çıkarır. İşitme duyusunu kaybeden insanlarla empati kurmamızı sağlayan çok güçlü duygulara yer verilmiş. Sesli bir dünyadan bir anda sessiz bir dünyaya geçen birisinin psikolojisini ve yaşadıklarını dibine kadar hissediyorsunuz. Filmin ses montajıyla işitme duyusunu kaybetmiş bir insanın tarafından dünyaya tekrar bakıyorsunuz. Akıcılığıyla Ruben'in değişen hayatını sıkılmadan izliyorsunuz. BAFTA'da en iyi kurgu ve en iyi ses ödüllerini kazanan film, Oscar'da Riz Ahmed en iyi erkek oyuncu kategorisine aday gösterilen ilk Müslüman oyuncu olmasının yanı sıra filmin en iyi yardımcı erkek oyuncu kategorisine Paul Raci aday olurken en iyi özgün senaryo, en iyi ses miksajı, en iyi film kurgusu kategorilerine de adaylıkları bulunuyor. Trial of the Chicago 7. Oscar ve Emmy ödüllü senarist Aaron Sorkin yazıp yönettiği film, Ağustos 1968'de Chicago'da Demokratik Ulusal Kongresi'nde Vietnam Savaşı karşıtı eylem yapmaktan, ayaklanmaları kışkırtmak ve öncülük etmekten, düzeni bozmaktan yargılanan, dava süresince Chicago Yedilisi olarak anılan protestocuları konu edinen 2020 yapımı, Paramount Pictures tarafından sinemalarda gösterime girmesi beklenirken pandemi yüzünden Netflix'e satılan tarihi hukuksal bir drama filmidir. Eddie Redmayne, Sacha Baron Cohen, Jeremy Strong, Joseph Gordon-Levitt, Mark Rylance, Frank Langella gibi başarılı oyunculardan oluşan film, dönemin yaşanan olaylarına, hukuk sistemine ve işleyişine dikkat çekiyor. Filmde ayrıca Judas and the Black Messiah filminde konu edinen Black Panther Partisi'nin bir üyesi işlemediği bir suç yüzünden Chicago Yedilisiyle birlikte yargılanmasını ve Fred Hampton'ın ölümüne de değindiklerini görüyoruz. Protestoculardan Tom Hayden'ın söyleminin yanlış anlaşılmasından tutun, Jerry Rubin ve Abbie Hoffman'ın hakimi tiye alması, filmin sonunda son savunma olarak Vietnam Savaşı'nda ölenlerin isimlerinin okunmasına kadar 151 gün süren davanın inişli çıkışlı bütün olayları en ince ayrıntısına kadar işlenmiş. Diyaloglardan sıkılmayacağınız ve akıcılığı yerinde ara ara gerçek görüntülere de yer verilen güzel bir biyografik film. Olayları alaycı ve iğneleyici bir dille anlatıyor. İzlemek için o dönemde yaşamış, olaylara şahit olmuş ya da konu hakkında önceden araştırıp bilgi sahibi olduktan sonra izlenmesi gereken filmlerden değil. Bütün süreci en başından ele alıp sizi de içine çekerek ilerleyen Netflix'in nadide filmlerinden biri. SAG'da en iyi oyuncu kadrosu ödülü, Golden Globe'da en iyi senaryo ödüllerini kazanan film, Oscar'da Sacha Baron Cohen'in en iyi yardımcı erkek oyuncu, en iyi özgün senaryo, en iyi film kurgusu, en iyi sinematografi ve en iyi özgün şarkı kategorilerinde adaylıkları bulunuyor.